Kur'an Baharı. Alemlerin Rabbi, on dört buçuk milyar yıl önce şu koca kâinatı bir tohum, bir çekirdek gibi zaman, mekân ve varlık tarlasına ekti. Tohum, zaman, mekân ve tarla hala esrarını çözemediğimiz şekilde birbiriyle iç içedir. Bu çekirdek başlangıçta gözle görülemeyecek kadar küçük olsa da her birinde yüz milyardan fazla yıldızın bulunduğu, bugün bilinen iki yüz milyar galaksiyi ve kıyamete kadar sürecek programını içinde barındırıyordu. Hatta o çekirdekte, meskenimiz olan yerküredeki okyanuslardan atmosfere, bitkilerden hayvanlara ve insanlara kadar her şey mevcuttu. Kainat çekirdeği, tıpkı tohumun toprak altında bütün kış boyu süren harika faaliyeti gibi dal budak saldı. Milyarlarca yıl süren bu zorlu kış, alemlerin efendisi Hazreti Muhammed ve ona vahyedilen Kur'an-ı Kerim'le muazzam bir bahara dönüştü. Toprak altında gelişen tohumun meyve vererek toprağın yüzüne çıkması gibi, bu muazzam kainatın hakikati de Kur'an baharında görünür ve anlaşılır hale geldi.